Beşiktaş Teknik Direktörü Sergen Yalçın, Göztepe mağlubiyetinin ardından açıklamalarda bulundu. Genç antrenör, sahada işlerin planlandığı gibi gitmediğini ifade etti. Trendyol Süper Lig'de Göztepe, Beşiktaş'ı üç ila sıfır ile geçti. Mağlubiyetin ardından Sergen Yalçın, takımını ve süreci değerlendirdi. Sergen Yalçın'dan Beşiktaş analizi, böyle maçlardan sonra konuşmak kolay değil. Çok zor bir oyun ve skor. Beklediğimiz gibi geçmedi. Göztepe'yi tebrik etmek lazım. Oyun anlayışları bizden güçlüydü. Birçok şeyi yaptılar. Biz bu oyun anlayışına hazırlanmıştık aslında. Çalıştığımız yerlerden goller yedik. Futbol böyle oynanmıyor. Futbol artık atletik, güçlü oyuncularla tempolu olarak oynanan bir oyun. Biz o seviyenin çok altındayız. Düzeltmek için çalışacağız. İşler kolay değil tabii ki. Zaman lazım. Çok konuşulacak şey var ama. Ağır ve beklenmeyen bir mağlubiyet, böyle bir oyun karşısında böyle bir mağlubiyeti normal görüyorum aslında. Göztepe'nin attığı gollere çalıştık ama uygulama biraz farklı oluyor. Beklemek, zaman lazım. Tam takım olduktan sonra toparlanma süreci geçirip daha güçlü bir Beşiktaş olarak sahaya çıkmak istiyoruz. Sıkça sorulan sorular, Sergen Yalçın ikinci döneminde kaç maça çıktı? Beşiktaş'a tekrar imza atan Sergen Hoca, yeni döneminde üç karşılaşmada yer aldı ve iki kez kaybedip, bir defa kazandı.